E, cos kare x'i neden paydaya yazdık?
Cos kare x'i şundan mı bahsediyorsun?
Evet.
Şimdi şu yüzden yazdık. Burada payda eşitledim ya. Farklı renk alayım, bekle. Şurada payda eşitledim ya. Ne yaptım? bir artı sin x'i bir eksi sin x ile çarptım bak. bir eksi sin x'i de bir artı sin x ile çarptım. Şimdi buradaki çarpım ne oldu yani? bir artı sin x çarpı bir eksi sin x. E bu ne? Bir artılısı bir eksilisi dediğimiz olay. Yani a artı b çarpı a eksi b olunca ne yazıyoruz biz? İki kare farkı yazıyoruz. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi yazıyoruz. Dağıtarak da istersen yazabilirsin. Buradan bir gelecek, şuradan eksi sin x. Buradan artı sin x gelecek, eksi sin x ile birbirlerini götürecekler. Şuradan da ne gelecek? Eksi sin kare x gelecek. Yine burası ne oldu? bir eksi sin kare x'ten yine iki kare farkına eşit oldu. Bak, birincinin karesi eksi ikincinin karesi. bir eksi sin kare x'i de nasıl kosinüs kare x diye yazdım. Ben biliyorum ki sin kare x artı kos kare x neye eşit? bire. Şu eşitliği unutmuyoruz. Dönüşümlerde bunları bak mutlaka soruyorlar. Şimdi şu eşitlik bir ise eğer bir eksi sin kare x'i ben nasıl elde edebilirim buradan? Şu sin kare x'i buraya gönderirsem eşitliğin diğer tarafına ne olacak? Kos kare x eşittir bir eksi sin kare x gelecek. O zaman ben bir eksi sin kare x gördüğüm her yere ne yazabilirmişim? Kos kare x yazabilirmişim. O yüzden de burada paydaya kos kare x yazdım. Daha sonra da bunlar birbirlerini rahat rahat götürdüler. Anlaştık mı?
Anladım hocam. Teşekkürler.
Başka soru yoksa geçiyorum. Şimdi B'ye bakıyorum. Tanımlı olduğu açı değerleri için. Burada yine ne vermiş? Uzunca bir ifade vermiş. Şimdi burada minik bir oynama yapmamız gerekecek. Şuradaki artı ikiyi ben bir bir diye ikiye bölüp birini başa birini de sona göndersem bir şey değişir mi? Yani bir eksi sin kare x artı iki cos x artı bir yazsam burası için bir şey değişir mi?
ikiyi sadece ne yaptım? Parçaladım. Bir tanesini buraya attım, bir tanesini buraya attım. Bu şekilde yazmak benim şimdi işimi kolaylaştıracak. Neden? Az önce de gösterdiğimiz gibi bir eksi sin kare x neye eşitti? Cos kare x'e. Şimdi bakın ben buraya cos kare x yazdım. Yanında ne var? Artı iki cos x artı bir var. O zaman buradan ne görüyorum şu an? Burada bir eşitlik var. Ne var? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Yani şuradaki paydadaki ifade aslında neymiş? Cos x artı birin karesiymiş. Şimdi bunu bulduk. Yukarıdaki tanjantı da açıyorum hemen. Tanjant hiç öyle kalmayı sevmez. Hemen sinüs x bölü kosinüs x diye açtım. Yanında ne var? Artı sinüs x'im var. Kapattım parantezi. Bir daha ne var? Sin kare x'im var. Paydayı ne buldum? Cos x artı birin parantez karesi buldum. Hop, onu da direkt olarak yazdık. Şimdi yan tarafa bakıyorum. Şurayı ters çevirerek yazacağım. Bölü diyor ya, o yüzden çarpı dedim. Ters çeviriyorum. Cos x bölü bir eksi cos x şeklinde yazdım. Şimdi buradan artık işlem yapacağım. Şuradan küp x diye yazdım bunu. Yanında ne var? bir artı cos x bölü cos x. Şuradaki işlemden geldi. Oradan bir tane sinüs boşa çıktığı için çekip sadece buraya küp diye ekledim. Daha kolay olsun. Bu tarafta da sadece coslar kalsın diye. Bölü dedim. Ne yazacağım? Cos x artı birin parantez karesi. Bir de yanında nesi var? Şurayı çarpı düşünün arkadaşlar. Diğer tarafa sığmayacak çünkü. Bir de nesi var? Şusu var. Çarpı. Şimdi bu işlemle uğraşacağım ben. Şu kosinüs x. Burada aslında şurada yazılsa daha tatlı olmaz mı? Aynı şey çünkü payda da. Buradan sildim, aşağıya yazdım. O zaman şuradaki bir tane cos x artı bir ile bu birbirlerini götürecekler. Şuradaki cos x ile de bu birbirini götürecek. Ne kalacak elimde? Tekrar bir yazalım.
Sin küp x dedim. Bölü bir eksi cos x ve cos x artı bir. Yine ne geldi? iki kare farkı geldi. O zaman nasıl yazıyorum bunu? bir eksi cos kare x diye yazdım. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Peki bir eksi cos kareyi nasıl yazabilirim? Sin kare diye yazabilirim. O zaman sin küp x dedim. O yukarıda devam ediyor. Aşağısı ne oldu? Sin kare x oldu. Burada ne yapıyorum artık? üç var, iki var kuvvet olarak. O zaman direkt olarak üç eksi ikiden sinüs x dedim. Cevabım neymiş? Sadece sinüs x'miş. Var mı anlaşılmayan bir şey? Şimdi bu sorumuzda ne uygulayacağız? Direkt olarak gören var mı? Ne sorusu bu?
Benzerlik değil mi?
Ee, trigonometrideyiz.
Sinüs teoremi mi?
Kosinüs teoremi. Ayrı ayrı iki farklı kosinüs teoremi uygulayacağım. Çünkü açımın karşısındakini biliyorum, yanındakini biliyorum. Bana ötekini sormuş. Diyor ki elinde belli metrelerde çubuklar var. altı tanesini burada kullanıyormuş. Ee, bir tanesi kullanılmıyormuş. O kullanılmayanı arıyorum ben. Şimdi on biri zaten yazmış, gönderdim. on dokuzu yazmış, gönderdim. yedi var ve üç var. Şimdi iki, beş ve altı bir tanesini kullanmayacağım. Ben onu arıyorum ve kosinüs teoremini uygulayacağım. Şimdi şuradaki ilk üçgen için uyguluyorum önce. Şuradaki küçük üçgen için bakın şunun için. Yazıyorum kosinüs teoremini. Karşısındaki kenarın karesi yani yedinin karesi eşittir dedim. X kare artı üçün karesi eksi iki çarpı x çarpı üç çarpı kosinüs yüz yirmi. Şimdi buradan ne olacak? kırk dokuz eşittir dedim. X kare artı dokuz eksi iki x çarpı üç çarpı kosinüs yüz yirminin değeri eksi bir bölü iki yazdım. Şimdi şunlar birbirlerini zaten götürdüler. O zaman ee, ne olacak? sıfır eşittir dedim. Neye eşit geliyor? X kare artı üç x eksi kırka.
Şunu komple buraya attım. Burayı sıfırlamak için ki şuradaki denklemden köklerimi çekebileyim. Onlar benim çubuklarım olacak. Şimdi şuna baktığımda x x diye parçalasam kırkı da e, artı sekiz eksi beş diye parçalasam. O zaman oluyor mu? Oluyor. Buradan ne gelecek? X'lerden biri beş, diğeri eksi sekiz. Hangisini alacağım? Uzunluk negatif olabilir mi? Olamaz. O zaman eksi sekizi almayacağım. Neymiş? beşmiş buradaki uzunluğum. X'imi ne buldum? beş buldum. Bakın beş çubuğu, beş metrelik çubuğu da ne yaptım? Kullandım. Onu da gönderdim. Şimdi büyük üçgene bakacağım. Burada da yine aynı şekilde bir kosinüs teoremi uygulayacağım. Şurası da ne olsun? D olsun hadi. Bu sefer ne yapıyorum? Açımın karşısındaki kenar. Artık büyük üçgeni aldığım için yedi ile ilgilenmiyorum. on dokuzun karesi eşittir dedim. Şurası kaç? on bir artı beşten on altı. Şurası üç artı D şeklinde yazacağım. on dokuzun karesi eşittir dedim. on altının karesi artı D artı üçün karesi eksi iki çarpı on altı çarpı D artı üç çarpı ne yazıyorum? Kosinüs yüz yirmi yerine yine bir bölü ikimizi, eksi bir bölü ikimizi yazdık. Biraz şu tarafa taşıyayım. Şuradan başlayalım yazmaya. Şimdi buradaki eşitlikte ne olacak? Ee, on dokuzun karesi üç yüz altmış bir eşittir dedim. on altının karesi iki yüz elli altı artı buradan ne gelecek? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi dedim artı on altı y artı kırk sekiz. Bu üç yüz altmış birde diğer tarafa atıyorum ki sıfır kalsın şurası. sıfır ne geldi o zaman? D kare artı yirmi iki D Y yazmışım, hiç uyarmıyorsunuz. yirmi iki D eksi kırk sekiz geldi. D, D diye parçaladım. Bunu ne yapacağım? yirmi dört ile iki buralar belli ki. yirmi dört pozitif, iki negatif. O zaman D bir buradan ne gelecek? Eksi yirmi dört. Diğeri iki. E, uzunluğum eksi olamayacağına göre bunu da almayacağım. iki metreymiş şuradaki D uzunluğum. O zaman buradaki iki metrelik bu çubuğu da kullandım. Hangisini kullanmıyormuşum? altı metrelik olan çubuğu kullanmıyormuşum. Anlaştık mı?